Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bir savaşı çekiyoruz. Savaşı dedim. Görürsünüz siz zaten. Ya başlayalım. Allah. Of, Wolverine de yok ya. Wolverine savaş atmak istiyorum. Ne haber Deadpool? Oo, gelmişsin bakayım. Gel. Ben yüzüyorum. Gel yüz yüz, iyidir iyidir. E senin silahlar nerede vallahi? Dur bekle çağırayım. Silahlar gelir misiniz? Geliyorum. Ya bu mu oğlum senin silahların? Bekle bekle. Diğer elimdeki silaha inanamayacak. Allah, nasıl sen kolunu kopardın lan benim? Aa, geliyorum bekle. Geldim. Hadi göster bakalım. Gösteriyorum bak. Birincisi Şerif. Oo, Şerif olmuşsun oğlum. Harbi lan Şerif, bak elimde Şerif var. Sen sıkayım mı? Sık. Bakayım bir şey olacak mı? Bakalım bir şey olacak mı? Kafana mı yoksa gövde mi? Allah! Çok sert vuruyor lan. Oha! Gel vs gerek mi? Gel vs. Hadi ikinci silahımı da göstereyim. Göster bakalım. Hemen bekle gösteriyorum. Nerede? Tak gelsene. Geliyorum baba. Oo, ikinci silahım biraz daha güzel sanki. Evet. Oo. Çünkü bunu Mahmut abiden aldım. Mahmut kim am? Sen boş ver. Bana malsın sen. Tamam baba. Tamam abim. Hadi verse gel. Tamam. 1, 2, 3 başla. Al lan şunu. Al lan sen şunu lan. Al lan. Al lan şunu. Aa, o silahlarını bile kullanamadım lan. Al lan şunu. Al lan şunu. Al lan şunu. Al lan şunu. Ara deniz altında olmak istemem ama. Ah, ölmedi. Sıkamıyorum. Ah, sıkıyorum. Ah, döküyorum. Aa, öldü. Çok acıtıyorum lan. Senin silahları neymiş lan? Tabii oğlum tabii. Al lan. Şu bacaklarından. Al kafanı şunu.
Lan Şerif nereye gittin? Abi sen de izliyordum ya, geliyorum bekle. Adamın headshot atmaya çalışıyorum ama bak. Headshot'tan tek atar ya. Abi nereye sıktın? Abi üzgünüm ya. Bugün en çok kötü. Aa, bu adam çok acıyor. Ben denizin altlarını yiyorum. İn in in. İn in, kaç adamım, kaç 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 kaç. Oğlum seni uzaktan yönetebiliyorum ki ben. Nasıl lan? Oo kafam. Oo. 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 Allah beni öldürdü. Oğlum ikimiz de klonla yakalandık lan oha. Harbi lan. Harbi lan. İkimiz de klona yakalandık. Harbi oğlum, harbi harbi harbi. Vallahi doğru söylüyorsun ha. Ha vallahi ya. Sen niye benimle uzaklaştın? Çünkü bunun için. Allah nasıl fake yedin lan? Nasıl fake attın lan bana? Gel lan buraya. Selamun aleyküm. Gel lan buraya. Gel lan denizaltı savaşına gel lan. Oğlum senin bir şeyin yok ya. Aa kolum koptu. Neyse ben diğer karaya gidiyorum. Uzaklaştık zaten karadan da bayağı bir. La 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 la. Lan mal benim. Ta yapacağın işim. Ben de geliyorum lan seni. Ben seni öldürmeye geliyorum lan. Allah denize geldim. Yüzüm bari. Yüzüm lan, boğuluyorum lan, boğuluyorum lan. Nasıl deniz altına gidiyor? Ölmeye fazla ne çıkarım ki? En fazla köpek balığı falan çıkar ya. Keşke olmasa. Lan bu ne lan? Ha, üstüme çaylar dökülüyor lan. Üstüme çaylar dökülüyor lan. Hayır hayır. Hayır. Hayır lan hayır hayır. Allah Allah Allah. Allah ne oluyor Allah. Oğlum sen bana yavru. Ne güzel, çok güzel bir şey var lan. Bu suya ne yapıyorsun lan? Suya ne oluyor lan? Çaylar suya bir şeyler yapıyor lan. Oha lan. Çay suyu. Çay suyu. Tanıktan bakayım çay suyumuş.
Oo, çok güzel.